Kıymetli arkadaşlarım, herkese selamlar. Bu videomuzda Milli Savunma Bakanlığı tarafından yapılacak olan atamalar hakkında konuşmuş olacağız. Biliyorsunuz Milli Savunma Bakanlığı geçen günlerde otuz bin altmış iki yeni personel istihdamı yapacağız gibi bir açıklama yapmıştı. Tekrar herkese hayırlı olsun arkadaşlar. Bu otuz bin altmış iki personel içerisinde astsubay alımları, subay ataması veya memur ataması veya işçi ataması, sözleşmeli er ataması gibi alımlar mevcut olacaktır. Sözleşmeli er ataması bugün itibariyle bizlerin karşısına çıkmış oldu. Sizler başvurularınızı online yapmış olabileceksiniz arkadaşlar. Peki bunun haricinde memur ataması, Milli Savunma Bakanlığı'ndaki memur atamasını size şiddetle tavsiye ederim arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir memurluktur ve maaş konusu bakımından, çalışma koşulları bakımından Milli Savunma Bakanlığı'ndaki memur atamaları biraz daha iyi olduğunu, diğer bakanlıklara, diğer kurumlara nazaran daha iyi olduğunu da belirtmek isterim arkadaşlar. Onların da başvurusu yüksek ihtimalle önümüzdeki günlerde veya haftalarda karşımıza çıkacaktır. otuz bin altmış iki istihdam yapılacağı bilgisi zaten bizlere verilmişti. Hatta onun linkini de yorum kısmına sabitleyeceğim. Oradan da rahat bir şekilde ulaşım sağlayacaksınız. Merak etmeyiniz arkadaşlar. Evet, Milli Savunma Bakanlığı'ndaki sözleşmeli er atamasına baktığımız takdirde başvurular bugün itibariyle başlamış olup sizler başvurularınızı yirmi üç Nisan tarihleri arasında online yapmış olacaksınız. Başvurular nereden yapılacak gibi bir soru gelecek olursak da Milli Savunma Bakanlığı'nın Pertem sistemi üzerinden, Pertem sistemi üzerinden online yapmış olacağınızı tekrar belirtmek isterim sevgili arkadaşlarım. Başvuru genel şartları, özel koşulları ile ilgili bütün kısımları da ayrıca yorum kısmına sabitlemiş olduğum genel şartlarla ilgili bütün kısımları da erişim sağlayabileceğinizi belirtmek istiyorum. Peki hangi aşamalardan geçiyorsunuz, onun da bilgisini vereyim arkadaşlar. Öncelikle evrak kontrolü, daha sonrasında boy kilo ölçümü, daha sonrasında parkur sınavı, daha sonrasında sözlü mülakat sınavı ve en sonunda sağlık raporuyla beraber arşiv araştırmanız olumlu sonuçlandığı takdirde sizler atanmış olacaksınız. Bilginiz olsun arkadaşlar. Sözleşmeli erliğin de yeni bir yasa tasarısı T B M M'ye sunulmuş oldu. Sözleşmeli erler de kademeli olarak uzman erbaşlığa başvurusunu yapabilecektir. Yani sözleşmeli er olarak atandığınız takdirde daha sonraki süreçte rütbeniz uzman erbaşlığa da yükselebilecektir. Hatta diğer bir önemli T B M M'de alınan karar da herhangi bir kişi astsubay olarak askeri vazifesini yerine getirebilecektir ile ilgili ibare gelmiş oldu. Hani erkeklerde bir tık daha asker konusunda şanslı olduğu bir döneme gelmiş olduğumuzda belirtmek isterim. Şu an detaylar açıklanmadı. Hani kimler alınacak, nasıl başvuru alınacak, kimler nereye başvurabilecek ile ilgili kısım henüz zaten paylaşılmadı. Askerle ilgili yasa tasarısı kesinleştiği takdirde gerekirse onunla ilgili bir videoda çekmiş olacağız. Lütfen sizler de tüm atamalardan, tüm memur ilanlarından haberdar olmak için kanala abone olmayı ve tüm bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi ihmal etmeyin. Umarım her şey gönlünüzce olur arkadaşlar. Demiş olduğum gibi önemli kısımları ben hepsini yazı haline getirip yorum kısmına sabitledim. Ekstra hepsini okuyabileceğinizi belirtmek isterim. Şu an kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomuza görüşmek üzere. Hoşçakalın.